İnsanlar vallahi bilemeyiz. Nasıl bir şey yaparak yapıyorlar.
Öyle sponsor mu varmış?
Öyle sponsor varsa bize de mi lazım?
Ya yok ya. Kimse o parayı öyle vermez sponsorluğu. Ne bu kardeşim, 10.000 mi izleniyor adam? 50, 30-40 izlenen adamdan nasıl bir sponsorluk olabilir?
Ya.
Çekti mi direkt?
Ya.
Yo, Biden.
Gelin.
Vurdun mu? Aa, 10 sıra.
Merdivende aşağıdan sıra abi sen vurdun.
Oğlum şimdi mi dedin?
Ne şimdi abi? Sen duymuyor musun adam sesini?
Bir dakika.
Yok, ben üstte sanıyorum.
Süt var mı Ege?
Pencereden oynayacak. Gelsenize beyler.
Nerede?
Tamam.
Baygınım Bulut, bende kit var, gel al benden.
Tamam abi. Abi Allah.
Kaldır kaldır, ben bakıyorum. Baygınım ne oldu benim? Aa, farklı ekip bunlar. Baygınımı da çekti.
Şu an beni kaldırıyor.
Bilemiyorum.
Ya hiçbir şey yiyemiyorum ya.
Daha ne yiyeceksin acaba?
Abi kardeşim çeneme bir vurdu var ya yanlışlıkla. Allah'ım ne.
Oradan nak. İki kişi daha var. Oynuyor musunuz artık?
Oyna. Oyna oyna.
Abi dur dur.
4 mü?
4 4.
Evet abi.
Oha oğlum. İki kişinin sesi
Hepsi de pusu kurmuş ha. Ama bir tanesini ses kasmayı bilmiyor.
geliyorum desene Ege.
Onun canı yok ha.
DBS var. Üstüme atlarsa görürsünüz değil mi? M4'ü bıraktım.
Bir dakika gitme, kapının ağzına gitme. Bomba atma oraya.
Adam var mı? Nerede?
Baygın.
Al al.
Örge ben teşekkürler abicim. Eyvallah. Sağ olasın.
De kendimi öldürteyim hele bilerek.
<laughs> Bozcari gibi mi? O da yapıyordu.
<laughs> Sanayiye gideceğim.
Ha, sanayiye gireceğim direkt tak kapatıyordu. Aa fişek var beyler. Fişek gelsenize.
Var da burada bir tane adam var ama.
Ne abi?
Boş ver boş ver gel. Fişek.
O öldü.
Oğlum bu kasma kimden? Senden mi kastı? Senden kastı.
Benim gibi bir adam geliyor abi, tabii kasacak.
Sağ ol Armağan, hoş geldin. Ha ya zift dökmüşler sanki yollara harbiden ha.
Allah.
Düzeldi ya.
Ali Yerlikaya, he Ali Karakaya öldü.
Hemen altımızdalar. Fişek. Aa karşıda çıktı adam. <laughs> Kuru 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 nereye? Lan ne oldu? Ne zaman sıktım ben? God!
Tek miymiş?
Valla bu koşarak smoke atmaya çalışıyordu da bu onun drop'u herhalde değil mi?
Hemen olaya müdahale ediyorum.
Bir şey diyeceğim. 5 mermili
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
5 kask gerek var mı?
Var full.
5 mermili AVM'de nasıl reload yapıyor ya? Çık çık yapıyor.
Bunun benzini ya.
Viktörlere başından beri hiç güvenmeyecek. Tırşık pilav. Şinitzel pilav.
Dolu, önümüz dolu. Önümüz dolu. Burada duvarda.
Herkes bir pilavcı, ben anlamadım. Vur vur.
Nereye gitti lan? Duvarda pusuyor.
Oğlum harbi nereye gitti? Aa baygın baygın baygın.
Pusuyor pusuyor orada.
Baygın alayım lan. Vuracak mısınız? Şuna bakın lan.
Çekmiş çekmiş.
Bu şeyin içinde galiba.
Ulan. Bomba pişiriyor.
Bu araba gidiyor.
Bom.
Burada burada.
Hatta patladı yukarı.
Atladı.
Oynuyor mu yukarı?
Allah Allah.
Ne?
Oh be. Kastı. Gelen var.
Abi burada tam bot var. Bot mu bu? Aynen botmuş.
Oradan bana attı cidden ha.
En kolay pilav. Bizde de pilav vardı. Yok lan pilav. Bu turuncu olan neydi? Pilav değil mi o da?
Bulgur abi.
Ha bu.
Bulgur mu oluyor?
Hmm.
Ben sadece yemeği bildiğim için. Ama şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Biri yapmasını bilecek, biri yemesini bilecek değil mi?
Yardım etmesini bilmiyoruz mu abi?
Yo biliyorum canım, sofrayı ben topluyorum. <laughs>
<laughs>
O kadar da değil. O kadarını biliyorum yani.
Bot geldi.
Ghostmuş şeyler. Hadi gidelim. Aynen bulgur pilavı doğru.
Nasıl hala atabiliyorsun?
Aha kaldırması var bunun.
Demiyorum zaten bulgur diye.
Hadi gidelim, hadi bin bin. Biri sürebilir mi? Ben bugün 2 kere öldürttüm bizi, o yüzden sürmek istemiyorum.
Ben bu mesajları vererekten
Benzin koydum.
Bulaşıkları da yıkıyor. Yok o kadar bulaşık makinesi var kardeşim.
Benzini basarsınız ha.
hala artık sadece
Aa STP'de adam var. Sol tepe.
STP'de mi?
STP böyle.
Sağa diyecekti, sola diyecekti.
<laughs>
<laughs>
Vallahi. Bak lan ayağa. 2 mermi vurdun değil mi?
Hayır.
Kime sıkıyorsun? Vallahi AVM vurdum ha çocuğa.
<laughs>
Vallahi.
Abi bu ne kasma ya, bilgisayar patlayacak ya.
Yayın 8'de gülüm. Durmadan kasıyor ben de. Aa dönmüş.
Önümüz önümüz.
İçeride. Solda gidiyor.
Solda sol sol sol.
Sol sol sol.
TikTok.
Aa ayıcık panda. İçeride adam mı var lan köşede? Ben mi yanlış gördüm?
Panda hala yuvarlanıyor mu?
Köşede adam var.
Durdu durdu. Vur vur vur. Birini kaldırması var. Kaldırsın.
Ben vurdum zaten onda.
O iş kaldırıyordu ya.
Sen vurdun. Şu araca geçelim ya.
Aha. Böyle.
O oyunu yaşayacaksın abi. İzleyiciye bunu yansıtacaksın yani. Aa bak
Aha.
Sağ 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 sağ.
mesela burada gibi.
Aldı.
Aa ulan nasıl lan?
Ege ben bilerek vurmadım.
Neyse bunu vururum ben de. Ah be!
Lan Ege.
İnince öleceksin, niye öleyim? M4'e mi geçsem?
Öldü.
Kastı, gelsenize, gel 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 gel.
4 geliyor ha, net. Drop'a doğru gitsene sağa.
Geleceği varsa göreceği de var abi, hadi.
Buslarınızı full tutun.
Hadi. Oo ayıp sana abi ya. Ben de olmayınca bile gidip fırlıyorum ha. Borç istiyorum. <clears throat> Adamlar yok.
Bu taraf kasıyor ya. Toki'den mi çıkıyor acaba bunlar? Aynen bak burası.
Drop'u alabilir miyiz?
Öldü öldü öldü.
Nerede?
Arkanda. Kör müsün sen, görür müsün?
Buradan bir yerden attı abi.
Bir tane daha AVM çık.
Ya şeytan diyor şu sukula gir, şey Tokyo'ya gir, adamı bir bayılt kafasına bir tane vur.
Ama sen şeytan dinleme, boş ver.
Allah şeytan belasını.
Tepeden bay da direkt girelim olmalı.
Aa gördüm lan. Dur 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 dur.
Ay iki kişi.
Gir. Gel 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 bulut. Uç.
Aa canı bir.
Uç.
Çatıya uçsana.
Tüh ben böyle abi uçuyorum da.
Molotofu atıyorum. Atmayın.
Bomba pişiriyor. Bomba pişiriyor.
İçeri girdiler bu arada, dışarıda yok.
Almadım ya.
Aa bu hemen sağ odada bir üstümüzün sağ odası. Uçtu. Bir uçtu.
Ne yapıyor bu? Lan buraya inmiş. Canı az olan inmiş bir de.
Ona bakıyorum.
Burada. Benim burada bir tanesi. Oha! Yukarıda abi üst katta.
Sen öldün lan.
Altta altta orta orta orta.
Musa abi sen niye kilitlendin abi öyle?
<laughs> Bulut ne yaşıyor?
<laughs>
Ben şu bagiye geçeyim.
Araç bende beyler kamera.
Beyler derken iki kişisiniz zaten.
Abi hadi biz öldük.
Hayır beyler dediniz ya, bizden biri öldü.
Tamam işte biz ölsek ne olacak?
Bir dakika.
Araç gelmiş buraya. He. Eve mi atıyorsun?
Hı hı. En az iki mumyalı falan.
Bulut yapmasan iyi biliyor.
Abi eve mi attın?
Yapmasan onu biliyor musun? Yapma ha.
Cır.
Oraya girerken sakın.
Ya canım benim bekle. Bekle.
Gördüm.
Canı bir abi.
Aa.
Oo.
Nasıl lan? Bizim arka gelmesin.
Bakıyorum ben abi.
O adam mı lan? Şurada adam mı yatıyor? Baksanıza bug'dan. Orada adam yatıyor olabilir he, işaretimde. Bence adam. Alan orası çünkü.
Bu üç katlıdaki nereden atıyor abi?
Orası sol pencere.
Burada adam yok.
Şurada. Orada adam şurada şurada. Şu çukurda görmüş olabilirim. Sanki gördüm.
Ya iniyor bak iniyor dediğin doğru.
O adam.
Bak yine indi.
Adam değil mi?
İndi indi aynen.
Biliydim.
O neymiş la? O neymiş be?
Gidelim abi.
Evde de varmış ki. Ben alıyorum kendim alıyorum.
Tamam ben oynuyorum ha.
Nereye oynuyorsun? Ev alan mı?
Yok yok oynama oynama.
Ev alan değil ya.
Ev alan değil değil.
Şu çukur var mı?
Uçacağım direkt.
Çukuru alın.
Müslüm sağ ol abicim takipçin. Canlar tıklamayı unutmayalım, takip etmeyi unutmayalım.
Ya M24 ile kaska tek atıyor 3 seviye ya.
Bu çocuk nereye çıktı gitti?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
Görmedim tek yedikten sonra. Burada bak şunu vursana. Orada orada.
Nerede lan? Ağaç, sola ağaca sıkıyordu.
Attım. Kulübenin yanında.
Bunlar çıkıyor. Çıkma binsinler ya.
Binsin.
Çünkü vururum biliyorum yani, kaçırmam. Sola doğru gelmiş. Şuraya gelmiş lan 10 sıra görüyorsun ha.
Nereye?
Şurada. Ah oyun gitti.
Sağa vurdu bu sefer de. Çok açıktayız. Of.
Ben de onu baydım.
Ev çıktı mı? Ev duruyor mu?
Ben eve bakıyorum ama.
Hayır, arkanızda diğer ev.
Adamı var ya bal kaymak gibi. Oha o ne lan? VS'ymişim. Çıkmak zorundalar bu şey.
Gelin lan gelin. Abi buraya bakabiliyor musun?
Yok dur şimdi şu an bomba tutuyorum. Dibindekini oyala. Dibinde adam var değil mi senin? Kulübenin diğer tarafı.
Ver ver abi.
Ağzını attım.
Oha abi. Abi vuramıyorum da.
Lan bomba atıyordum ya. Patladı o.
Helal.
Diğeri de sitini bekliyor ağacın orada. Arkadaşına geç.
Bir tane daha vardı. O nerede?
Aynen ağacın tam karşındaki ağacın orada.
Onu biliyorum. Solda biri daha vardı.
Onu görmedim ben hiç. Acaba kulübe 2 miydi?
İşte.
Geçti.
Yok geçmiyor.
Bir bomba geldi kafama renk. Değmedi. Heh.
Vurdu onu.
Baydı.
Aa kaldırması var ha onun.
Hmm.
Ha.
O gelmedi ki.
Oraya mı sürünmüş cidden?
Bir kişi daha olması lazım işte. O nerede?
Tamam öldü ya abi.
Ölmedi baygın mı? Çektim baygın.
Alan dışına niye gidiyor bu çocuk?
Bilmiyorum bence.
Kill için gidiyordu galiba.
Abi MG'yi çek.
O çocuk öldü şimdi. Önündeki eğimdeki çocuk duruyor herhalde.
Yok yok, ikisi orada. İki kişiydi arabayla.
Ben lobide hazırdayım, geliyorum.
Yapma be. Oğlum nasıl bayılmadı o lan? Bir de saldım he bayıldı diye.
Abi at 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 at. Hı, öldüm mü be?
Var ya saldım ha öldü diye. Nasıl bayılmadı lan?